Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehmen ve amelen ve elhikna bis salihin. Allahümme amin. Hudus delilini görüyorduk arkadaşlar. Alem ayınlar ve arazlardan müteşekkildir. Arazlar hadistir. Ayan arazlardan hali olamaz, ayrılamaz. O halde ayınlar da hadistir. Dolayısıyla alem hadistir. Şimdi en son ayınların hadis olduğunu ispat etmek için getirmiş olduğu bir delil vardı. Ayınlar arazlardan hali değildir, hadislerden hali değildir. Hadislerden hali olamayan, ayrı duramayan şeyin kendisi de hadis olmak zorundadır diye iki mukaddimeli bir delil getirdi. Birinci mukaddimesini görmüştük. Neydi? Ayınların arazlardan hali olamaması. İkinci mukaddime ise arazlardan hali olamayan bir şeyin, yani hadislerden hali olamayan bir şeyin kendisinin de hadis olması. Birinci mukaddimeyi gördük. İkinci mukaddimede bıraktık. Şimdi doğrusu ben ikinci mukaddimenin uzun devam edeceğini böyle göz gezdirerek zannettim fakat öyle değil. İkinci mukaddime çok kısaymış. Yani bir satır, iki satırlık bir yer okusaydık bitiriyormuşuz. Ve emmel mukaddimetü saniye فَلِأَنَّ مَا لَا يَخْلُو عَنِ الْحَوَادِث لَوْ ثَبَتَ فِي الْاَزَلْ لَزِمَ ثُبُوتُ الْحَادِث فِي الْاَزَلْ وَهُوَ مُحَالٌ. Şöyle bir muhali doğurur. Çünkü hadislerden hali olamayan şey hadis olmayacak olsa, ezeli olacak olsa, bir şey hiçbir zaman hadislerden ayrı duramıyor. Aynı zamanda ezeli olduğunu düşünün. Bu durumda ne gerekir? Lezime sübutul hadis. Hadisin sabit olması gerekir. Fil ezeli, ezelde sabit olması gerekir. Ezelde hadisin, yani ezelde hadisin sabit olması demek hadisin de ezeli olması demek. Hadisin ezeli olması demek çelişik bir kaziye, değil mi? Hadis ezelidir. Kendisi içerisinde çelişik bir kaziyedir. Hadis sonradan meydana gelen şey demek. Ezeli başlangıcı olmayan demek. Hadis ezelidir demiş gibi olursun diyor. Anlaşıldı mı bu istidlal? İstidlal şöyle.
Hadislerden ayrılamayan şeyin kendisi de hadistir. Niye? Çünkü onun ezeli olduğunu düşünecek olursak hadisin o ezelle birlikte ezeli olması gerekir. Halbuki hadis sonradan meydana gelen şeydir. Hadis ezeli olamayacağına göre eşittir. Hadisten ayrılamayan şey de ezelidir. Şeydir. Ezeli değildir. Hadistir. Böyle bir netice ortaya çıkar. Ve huve muhal dedi. Ve hâhuna ebhas. Burada bir takım bahisler var diyor arkadaşlar. Yeni bir konuya giriyor. Bu da şu. Meselemiz alemin hudusuna dair getirdiğimiz delil. Alem çünkü ne demiştik alemin hudusuna dair delilde? Alem ayınlar ve arazlardan oluşur. Arazları hadistir. Kimisini müşahedeyle biliriz. Kimisini delille biliriz. Değil mi? Arazlardan hali olamayan ayan da hadistir. O halde alem hadistir. Bu bir delil. Bu delilde bir takım bahisler var diyor. Ve hahuna burada vardır. Ebhasun bir takım bahisler. Bu delilin bir takım açık noktaları var. Onları bir gündem edeyim, cevaplarını vereyim diyor. Gelebilecek itirazlar. Delile gelebilecek itirazları gündem ediyor. Nedir o? Ennehu la delile alen hisaril a'yani fil cevahiri vel ecsam. İlk olarak şunu söylüyor. Ayanı biz neye hasrettik? Ayan dedik. Ya cevherdir, ya cisimdir. Ya mürekkeptir, ya gayri mürekkeptir. Tamam. Diyor ki bunun böyle ikiyle sınırlandırılmasının bir delili yok. Belki başka şeyler de var. Yani alemde mürekkep ve mürekkep olmayan cevheri ferdin, atomun dışında belki başka şeyler de var. Bunun bir delilini ispatla, bir delilini söyle. Bunu bir ispatla, delilini söyle diyor. Ve ala ennehu, şunun da delili yok diyor. Ve ala ennehu yemteni'u vücudu mümkinin yekumu bizatihi ve la yekunu mutahayyizen aslen. Evet. Zatıyla kaim bir mümkünün bulunmasının mümteni olduğuna dair de bir delil yoktur. Kendi zatıyla kaim. Dedik ya mümkünler zatıyla kaim değildir. Bunların zatıyla kaim bir mümkünün bulunmasına mani bir durum da yok. Bunun da delili yok. Ve la yekûnü mütehayyizen aslan. Hiçbir türlü mütehayyiz olmayan, bir mekanda yer kaplamayan, aynı zamanda zatıyla kaim olan bir mümkünün varlığını men ettik biz, olamaz dedik. Bunun da bir delili yoktur. Ne gibi? Örnek de getiriyor itiraz eden. Kel ukul ve nüfus el mücerrede elleti yekulu bihel felasife. Mesela yani felsefecilerin dediği gibi ukul, nüfusu mücerrede, akıllar, nefisler böyledir. Mesela akıllara ve nefislere bakalım. Cevher midir, cisim midir?
Ne cisimdir ne cevherdir. Ne cevheri ferttir, atomdur. Ne de cevheri fertlerden bir araya gelmiş cisimdir. Akıllar, nefisler. Dolayısıyla alemde akıl ve nefis gibi cevher ve cisim olmayan bir takım varlıklar da olabilir. Tekrar bakalım. Akıl ve nefisler zatıyla kaim, mümkün varlıklar mıdır? Hayır. Bunlara mümkün varlıklar demiyorlar. Bunların zorunlu varlıklar olduğunu söylüyorlar. Tamam mı? Felsefeciler akılların ve nefislerin, tamam mı? Ve bir mekanda bulunmadığını söylüyorlar. Ve lâ yekûnü mütehayyizen asla. Hiçbir türlü bir mekanda olmadığını söylüyor. Yani dolayısıyla senin asıl itiraz şu olmuş oldu. Dolayısıyla senin alem, ayan ve arazdan ibarettir. Ayınlar da cevherler ve mürekkeplerdir, cisimlerdir demen bir delile dayalı değil. Açık noktaları var. Akıl ve nefis gibi şeyler olabilir. Bana bunu bir ispatla. Vel cevap. Cevap şudur. Ennel mudda'a hudusu mâ sebete vücuduhu minel mümkinat. Şu anda konuştuğumuz şey, iddiamız ne üzerinedir? Mümkinattan varlığı sabit olan şeylerin hudusu üzerinedir. Biz konuştuğumuz nokta şu alemde var olduğunu bildiğimiz, değil mi? Var olduğu sabit olan mümkinatın hudusudur. Hadis olmasıdır. Sonradan meydana gelmiştir. Ve huvel ayanul mütehayyiz. Bu ise ayanı mütehayyizedir. Vel araz, yani bir mekanda yer kaplamış ayınlardır ve arazlardır. Bunların hudusunu konuşuyoruz. Yoksa varlığı ispatlanmamış akıllar, nefisleri konuşmuyoruz. Bu varlığı ispatlanmamış akıllar, asıl onların varlığı problemli. Bizim için varlığı sabit olan şeyler nedir? Şu kainatta gördüklerimiz, müşahede ettiklerimiz, hissettiklerimiz bir türlü hissettiklerimizdir. Biz bunları konuşuyoruz. Hissedemediğimiz bir takım sizin burhan deyip safsata yaptığınız, yapmakla ulaştığınız akıllar, nefisler konumuz değil. لِأَنَّ اَدِلَّةَ vücudil mücerredat. Çünkü diyoruz ki tamamlıyoruz, delili tamamlıyoruz. Çünkü mücerredatın, ukulun veyahut da nüfusun varlığının delilleri gayru tâmmetin alâ mâ büyyine fil mutavvelat. Mutavvel kitaplarda, geniş, daha geniş kitaplarda hacmi konuyu anlatmaya elverişli olan kitaplarda beyan edildiği üzere mücerredatın delilleri tam değildir. Ne demek mücerredatın delilleri tam değildir? Yani akıllar, nefisler, o felsefecilerin ispatlamaya çalıştığı felekler, nefisler, akıllar, mücerret varlıklar, bunların varlığının delilleri eksiktir. Dolayısıyla eksik bir varlık üzerinden bize itiraz edemezsiniz. Biz sabit olandan konuşuyoruz. Tamam.
Es-sani. Birinci bahis buydu. İkinci bahise geldik. Enne mâ zükre lâ yedullu alâ hudûsi cemî'il ârâs iz minhâ mâ lâ yudrakü bil müşahedeti hudûsuhu ve lâ hudûsu eddâdihi. Diyor ki bizim, sizin, onlar bize söylüyor. Sizin burada zikrettiğiniz arazların tamamı değil. Arazların tamamının hadis olduğuna delil değil. Siz az önce bahsettiniz, kitabın biraz gerisinde bahsettiniz diyorlar bize. Arazlar hadistir ama sizin bahsettiğiniz araz şu dünyada gördüğünüz arazlar. Şu dünyanın ötesinde de arazlar var. Belki onlar kadim. Tamam mı? Yani şu gökyüzündeki her arazı biliyor musun? Araz dediğin her şeye sen şimdi arazın hadis olduğuna nereden vardın? Hareket ve sükun dedin. Hareket hadistir çünkü görüyoruz. Sükun hadistir çünkü yok oluyor dedin. Yok olan bir şey kadim olamaz dedin. El adem yunafil kadem dedin. Kıdem dedin. Değil mi? Ama senin konuştuğun arazlar hep bu dünya içerisindeydi. Belki bu dünyanın ötesinde şey olan, kadim olan arazlar var. Bunları bilemezsin diyor. Mâ enne mâ zükire, tekrar okuyorum. Zikredilenler la yedullu ala hudusi cemil a'rad, bütün arazların hadis olduğuna delil olamaz. İz minha ma la yudrakü bil müşahedeti hudusuhu. Çünkü arazlardan hadis olduğu müşahedeyle idrak edilemeyenler de var. Ve la hudus eddadihi veya zıtlarının veya hadis olmadı. Ve la hudus eddadihi veyahut da zıtlarının yani ve la yudrakü bil müşahedeti hudusuhu ve la yudrakü hudus eddadihi demek, değil mi? Yani zıtlarının hadis olduğu da bilinemeyenler var. Yani şuradan geliyor buraya. Hareket, sükun ikisi birbirinin zıttı. Bu iki zıttın tamamı hadis olunca eşittir. Ayın arazlar hadis olmuş oluyor. Yani iki zıt araz, iki zıt araz, ikisi de hadis olunca eşittir araz hadis olmuş oluyor. Ama senin müşahedeyle bilemediğin ne kendisi ne de zıttı hadis olmayan arazlarda olabilir diyor. Ne gibi? Kel a'radil kaimeti bis semavat, semavatta bulunan arazlar gibi. Minel eşkali vel imtidadati vel adva. Bunlar da felsefecilerden menkul. Şekiller, uzamlar, adva, işte ışıklar, bunlar nedir? Arazdır ama biz bunları müşahedeyle bilemiyoruz. Gökyüzü, işte feleklerin dairesel olması şekli, uzamları, sonra ışıkları, oradan gelen ışıklar, bunlar da arazdır ama bunların hadis olduğunu biz müşahedeyle bilemiyoruz. Belki de kadim yani.
Şu an geçerli mi? Felekleri.
Felekler, nefisler, yani gökyüzündeki cisimler kastediliyor aslında. Yani gökyüzünde bir ilk olarak ay ve ayın üzerindeki hepsi birbirini kuşatan, üst üste dairesel bir şekilde kuşatan feleklerden bahsediyorlar. 9 tane felek. Tamam mı? Bunlar görünmüyor tabii ki de bunlara akli delillerle ulaşıyorlar. Ama nedir dediğinde işte gökyüzü diyorlar. Gökyüzündedir.
Şimdi diyor ya müşahede edemediğimiz için arazın ne olduğunu bilemeyiz. Şu an müşahede edilmiyor mu?
Yok. Felekler mi?
Evet mi?
Bunların dediği felekler müşahede edilmiyor. Yani bunların dediği felekler yokmuş zaten.
Şu an müşahede edilenler,
Zaten bunların dediği feleklere ulaşamadık yani. Ulaştığımız şey onların dediği gibi değil. Bu inanışta dünya merkezde, dünya merkezde değil. Tamam mı? Dünya galaksinin bir kenarında kalıyor. Samanyolu'nun.
müşahede edilenler.
Güneş bile merkezde değil. Değil mi? Şu gökyüzünde sistem, güneş kendi sisteminde merkezde. Ama galaksi içerisinde merkezde değil. Ama bu sudur teorisine göre dünya merkezde, bir üst felek ay feleği. Ayın bulunduğu felek. Tamam. Cevap şu. Enne hâzâ gayru muhillin bil garaz. Bu bizim maksadımıza zarar vermez. Bizim maksadımız nedir? Bakalım. لِأَنَّ حُدُوسَ الْاَعْيَانِ يَسْتَدْعِي حُدُوسَ الْاَعْرَاضِ. Çünkü ayanın hadis olması, arazın hadis olmasını gerektirir. Zarurete enneha la tekumu illa biha. Çünkü arazlar ayınlardan ayrılamaz. Enneha arazlar la tekumu kaim olamaz illa biha ancak ayınlarla kaim. Şimdi burada şöyle bir istidlal yapıyor. İlk başta anlatayım, sonra tekrar okuyayım. Şöyle bir istidlal yapıyor. Biz bir kere şu dünyadaki, şu alemdeki <coughs> arazların hadis olduğunu ispatladık mı? İspatladık. Hareket sükun üzerinden ispatladık. Bir şey ya hareket halindedir ya sükun. Ondan ayrılamayan ayınlar da hadistir. Onu da ispatladık. Tamam. O halde şöyle bir neticeye ulaştık. Her ayının arazı hadistir diye bir neticeye ulaştık.
Dolayısıyla bizim müşahedeyle bilemediğimiz ayınların arazları da hadistir. Neticesine ulaşıyoruz. Yani arazdan ayına gidiyor. Ayının arazlarının hadis olduğuna dolayısıyla müşahedeyle göremediğimiz ayınların da arazları hadistire gidiyor. Tekrar okuyayım bakın şimdi. Enne hâdâ gayru muhillin bil garadı. Bu bizim maksadımıza zarar vermez. Li enne hudûsel a'yan. Çünkü ayınların hadis olması. Peki ayınların hadis olmasına nereden gittik? Arazların hadis olmasından gittik. O ispatlanmış bir şey olduğu için orada duruyor yani. O daha geriye gitmiyor. Çünkü diyor ayınlar hadisse ki biz bunu geride ispatladık. Yestedi'i hudûsel araz. Bu da arazların hadis olmasını gerektirir. Darurete enneha la tekumu illa biha. Çünkü arazlar ayınsız bulunamaz. Tamam. Burada bir devir varmış gibi gözüküyor. Ama devir yok, itibar farklılığı var. Tamam mı? Yani ilk başta ayınların hadis olduğunu arazlardan ispat ediyoruz. Evet, bu müşahede alemi. Müşahede alemi için bunu söyledikten sonra gayibi de buna kıyas edebiliriz diyoruz. Evet, çok da kuvvetli değil. Geçiyorum. Es-salis, üçüncüsü, ennel ezele leyse ibareten an haletin mahsusatin hatta yelzeme min vücudil cismi fiha vücudul havadisi fiha. Ezel hususi bir halden ibaret değildir ki ezelde bir cismin varlığından orada hadislerin de varlığı lazım gelsin. Bel huve, tamamını okuyayım öyle anlaşılacak. Bel huve ibaretun an edemil evveliye. Bilakis ezel nedir? Başının olmamasıdır. Ev an istimraril vücudi fi ezminetin mukadderatin gayri mütenahiyetin fi canibil madi. Geçmiş tarafta sınırsız takdir edilen zamanlarda bir varlığın sürekli olmasından ibarettir. Yani ezel dediğin şey şöyle bir şey değil yani. Ezel, burası zaman alemi, bunun gerisi ezel, burası ezel. Böyle bir şey değil. Ezel dediğin şey geçmişe doğru sonsuz git diyor. Ezel denilen şey bundan ibarettir. Ne olsun, ne olsun, öyle olsun, ne olacak yani? Ve mana ezeliyetil harekat, hareketlerin ezeli olmasının manası da el hadis, hadis hareketlerin ezeli olmasının manası da ennehu ma min hareketin illa ve kabla hareketun uhra. Manası şudur: hiçbir hareket yok ki öncesinde bir hareket olmasın. Mutlaka bir öncesinde hareket vardır. Onun öncesinde hareket vardır. Sonsuza dek böyle gider diyor. Yoksa ezel dediğin şey geçmişte belli bir vakit var. Orası ezeldi. Oradan öyle düşünmeyin diyor. Yani ezeli geçmişte daha doğrusu Zamanın gerisinde zamanın olmadığı bir vakit diye düşünmeyin. Zamanın sonsuza dek geriye doğru olduğunu düşünün. Dolayısıyla hareketin böyle sonsuza dek geriden gelmesi mümkün. Sonsuz geriden gelmesi mümkün denir. La ila bidayetin, bir başlangıç değil de sonsuzluk, sonsuz geriden gelmesi mümkündür diyor. Ve hâdâ huve mezhebül felasife, felsefecilerin mezhebi budur. Ve hum yusellimûne ennehu lâ şey'e min cüz'iyyatil hareketi bi kadim. Onlar yani felsefeciler şunu kabul ederler. Neyi kabul ederler? Ennehu lâ şey'e min cüz'iyyatil hareketi bi kadim. Hiçbir cüz'i hareketin kadim olmadığını kabul ederler. Yani şu anda şu kitap hareket ediyor. Bunun kadim olmadığını onlar da kabul ediyor. Ama hareketin bir öncesindeki hareket, onun bir öncesindeki hareket, onun bir öncesindeki hareket. Dolayısıyla mutlak hareket, hareket denilen şeyin kadim olduğunu söylüyorlar. Anlaşıldı mı? Yoksa şu anki hareket hadis. Ama sen bu hareketleri sonsuza dek götürürsen hareket denen mutlak varlığın kadim olduğunu söylersin. Bunda ne sakınca var diyorlar. Tamam mı? Cevap vereceğiz. Ve innemel kelamu fil hareketil mutlaka. Kelam konumuz mutlak harekettedir. Yoksa cüz'i hareketlerde değildir. Cüz'i hareketler her ne kadar hadis olsa da o cüz'i hareketlerin bütünü olan mutlak hareket kadim olabilir. Bunu kabul etmeyeceğiz. Vel cevap sadece men yapacağız yani. Ennehu la vücude lil mutlaki illa fi zimnil cüz'iyyi. Mutlakın cüz'i zımnında neyi vardır? Varlığı vardır. Mutlak sadece cüz'inin, yani insanlar dediğimizde insan
Cüz'i değil mi var? La vücude.
vücudu yoktur. Sadece cüz'inin zımnında vücudu. Yani mutlak hareket dediğin şey cüz'i hareketlerden ibaret. Anlaşıldı mı? Yani insanlar dediğimiz şey insanlardan ibaret. İnsanlık, insan dediğimiz şey, insanlar demeyelim de insan dediğimiz şey insanlardan ibarettir. Dolayısıyla insanlara verilen hüküm eşittir. İnsan, şeye de verilir. İnsanlara verilen hüküm, cüz'ilere verilen hüküm eşittir insana da verilir. Yani insanlar ölümlüdür. Doğru mu? Doğru bir kaziye. Fertlerden, cüz'ilerden bahsediyorum. Bu eşittir şunu gerektirir mi? İnsan ölümlüdürü gerektirir mi? Gerektirir. Cüz'ilere verilen hüküm külliyede taşınır. Cevabımız bu. Vel cevap ennehu la vücude lil mutlak, mutlakın varlığı yoktur. İlla fi zımnil cüz'iyyi, cüz'inin zımnında vardır. Yani mutlak bir şeyin varlığı aslında varsayımdır. İnsan diye bir şey yok. İnsanlar var. Dolayısıyla insanın hükmü de insanların hükmüdür. Fela yutasavvaru kıdemül mutlak. Dolayısıyla mutlağın kıdemi düşünülemez. Mutlak hareketin kadim olduğu düşünülemez. Çünkü mutlak hareket diye bir şey yok. Hareketler var. Cüz'i hareketler var. Cüz'i hareketler hadisse eşittir hareket hadistir. Tamam mı?
Ma hudusi kulli cüz'in minel cüz'iyyat, cüz'iyyattan her birinin hadis olmasıyla beraber mutlak kıdem diye bir şey tasavvur edilemez. Bu da bitti arkadaşlar. Sonuncusuna geldik. Ar-Rabi' dördüncü bahis, dördüncü konu üzerinde konuşulması gereken hudüs deliliyle alakalı dördüncü konu. Lev kâne kullu cismin fi hayyizin lezime ademu tenahil ecsam li'ennel hayyize huve sathul batinu minel havil mümassi lis-sathil zahiri minel mahviyye. Diyor ki <clears throat> eğer her cisim bir hayizdeyse, her cisim bir hayizdeyse o zaman cisimlerin son bulmaması lazım. Çünkü hayiz denilen şey kaplayan unsurun dış yüzeyiyle içine girdiği alanın iç yüzeyidir. Hayiz budur. Kaplayan unsur kitap, kitabın dış yüzeyiyle kaplanan o şurada bir mevhum bir şeyden bahsediyorum. O mevhum şeyin iç yüzeyidir. Hayiz bundan ibarettir. Anlıyor musunuz? Şimdi bu bunu kaplıyor, bu da onu kaplıyor. Bunu da bir şey kaplıyor, bunu da bir şey kaplıyor. Dolayısıyla cismin sonunun olmaması lazım. Anlaşıldı mı? Bunu kastediyor. Levkâne küllü cismin, her cisim fi hayyizin bir hayizdeyse lezime ademü tenahil ecsam, cisimlerin tenahi son bulmaması gerekir. Li'ennel hayyize, çünkü hayyiz denilen şey huve sathul batını iç yüzeydir. Minel havi kaplayan taraftan. Yani bunu bardak üzerinden anlatayım. Bardak havi olsun. Değil mi? Kaplayan. Kaplayanın iç yüzeyi. Bardağın iç tarafı. El mümâssi lissathi zahir. Neye temas eden iç yüzey? Zahir yüzeye temas eden. Neyin zahir yüzeyi? Minel mahviyi, kaplananın yani suyun. Suyun dış yüzeyine temas eden bardağın iç yüzeyi hayyiz oluyor. Bardak da bir varlıktır. Bardağın da bir iç dış yüzeyi var. O da bir hayyizde. Onun hayyiz neyse şu hava var ya, bu da bir cisim. Bunun da bir dış yüzeyi var. Onun da dış yüzeyi var. Dolayısıyla cisimlerin tenahi son bulmaması lazım. Tamam mı? Vel cevap. Cevap diyor ki ennel hayyize indel mütekellimin. Siz böyle söylediğiniz zaman böyle değil. Hayyize bir varlık atfettiler değil mi? Onlara göre hayyiz bir varlık. Şu hava varlık. Dış yüzey, iç yüzey. Dolayısıyla bu havanın da var olduğu bir de yani içerisinde bulunduğu bir dış yüzey var. O dış yüzeyin de içerisinde bulunduğu bir dış yüzey var. Sonsuza dek giden dış yüzeyler var. Tamam mı? Cevap olarak diyor ki ennel hayyize indel mütekellimin. Kelamcılara göre hayyiz öyle sizin dediğiniz gibi değil. Huvel ferahul mütevehhem. Tevehhüm, vehmedilen bir boşluktur. Böyle bir şey yok yani dış yüzey, mış yüzeyi yok. Ben orada varsaydığım için var. Ellezî yeşgaluhul cisim. Cismi meşgul eden, cismin Alanını kaplayan, cismin alanını kapladığı, öyle söyleyeyim. Cismin meşgul ettiği, cismin alanını kapladığı tevehhüm edilen bir boşluktur. Anlaşıldı mı? Tamam, geçtim. Ve yenfüsü fihi eb'aduhu ve bütün buğutları onun içine nüfuz ediyor. Bütün buğutları derken işte derinliği, arazı, genişliği ve sathı, yüzeyi o şeyin, o tevehhüm edilen boşluğun içine nüfuz ediyor. Hayyiz böyle bir şeydir. Dolayısıyla hayyize sen tevehhüm, vehmi bir varlığa gerçek bir varlıkmış gibi bakıp bizi yanıltma diyoruz. Cevap bu. <clears throat> Sonra arkadaşlar mesele şöyle devam ediyor. Biz ne yaptık şimdiye kadar hudus deliline dair? Alem Allah'ın dışında olan her şeydir. Alem hadistir iddia. Niye hadistir? Çünkü alem ayınlar ve arazlardan ibarettir. Arazlar hadistir. Niye hadistir? Çünkü arazların hadis olduğunu ya gözümüzle görüyoruz ya üzerine ademin gelmesiyle anlıyoruz. Arazlardan hali ayınlar arazlardan hali olamaz. Arazlardan hali olamayan şeyin, yani hadislerden hali olamayan şeyin kendisi de hadistir. O halde alem hadistir. İspatlamış olduk. Şimdi şu andan itibaren hadisse o halde aleme bir muhdis gerekir diye ispatı vacibin son noktasına gelmiş olduk. Dersi burada bırakıyorum. Yarı yıla girmiş oluyoruz. Buradan sonrasını bir dahaki dönemde görürüz. Sorusu olan var mı? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.